Zeliha, bunu sen mi yaptın yavrum? Sen oynadın ha?
Evet, gençliğini canlandırdım.
Kimin canını?
Dilberay'ın gençliğini canlandırdım.
Dilberay'ın.
Çok önemli bir hayat hikayesi gerçekten. Bu kadar acı çektiğini hiç bilmiyordum.
Ders aldın mı bir yerden hiç?
Hayır, hiç almadım.
Alaylısın yani.
Abim bu konuda yardımcı oldu bana.
Alaylısın yani. Abin de alaylı.
Evet, evet abi.
Aynen öyle.
Kalaylı değil ama alaylı.
Ama bizde tek bilen o olduğu için bu işle icra eden de o. O yüzden o bana çok yardımcı oldu bu anlamda.
Ne güzel, ne güzel. Allah ayırmasın Allah.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
İki yaş mı var aranızda?
Evet, iki yaş var.
Maşallah. Allah ayırmasın dostunuzu da kardeşinizi de.
Evet, baba da başlarda zaten. Baba başlarında İbrahim abi.
Evet, babam arkamızda abi.
Evet, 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 evet.
Doğru söylüyorsun gerçekten.
Maşallah. Bela ikisi de, yemin ederim. Tabii filmin, film girdi mi yani vizyona?
Evet, dört Şubat'ta vizyona girdi. Başrolünü Büşra Pekin'le e, paylaştım bu arada. Şarkıları da abimle birlikte çalıştılar, birlikte çalıştık.
Ne söyledin orada?
Gönül Gel Seninle Muhabbet Edelim diye bir türkü, bir de Kırmızı Gül Demet.
Vay. Şimdi ne söyleyeceğim bize?
Şimdi birlikte abimle Yalan şarkısını söyleyeceğiz.
İki, ikiniz birlikte.
Evet.
Eşlik edeceğim sadece ben hanımefendiye.
Hadi buyurun. Gelin abi buyurun.